Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle Crypto Frog projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Öncelikle bildiğiniz gibi Crypto Frog projesinde yatırım yapıp bir N F T satın alıyorduk ve bu N F T ile gelir kazanmaya başlayabiliyorduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mint kısmını bu kısımdan gerçekleştirebiliyorsunuz. Ek olarak bu N F T'lerin e, rarity'leri bulunuyor. Bu rarity'lere göre günlük kazandığımız gelir sayısı da artıyor arkadaşlar. Bu gelire ek olarak buradan gerekli itemleri alırsak kazandığımız gelir daha da fazla olabiliyor. Gördüğünüz gibi işte sıfır nokta iki arttıran, sıfır nokta on beş arttıran itemler bulunuyor arkadaşlar. Projenin roadmap'ine baktığımızda şu anda, e, zaten halihazırda açık olan bir proje. Zaten D E P kısmına girdiğinizde arkadaşlar toplamda otuz bir bin doların yatırıldığını görebiliyorsunuz. Kasa bakiyesi ve toplam verilen kısım yine burada gösteriliyor bizlere ve referans ödüllerinin dağıtımı da gösterilmiş. Bu kısımdan kutu açabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte bir kutu beş nokta on beş dolar, iki kutu on dolar, üç kutu on beş kırk beş. Yani daha fazla açtığınızda daha az ücret ödeyebiliyorsunuz aslında. Bu kısımda yine gördüğünüz gibi arkadaşlar ücretsiz bir şekilde kutu açma kısmı da var. Buraya başvurduğunuzda Customer Service'e yazdığınızda ve referans kodunu ilettiğinizde bedava bir şekilde kutu alabiliyorsunuz. Ben de bir tane N F T bulunuyor burada. Yani free olarak almıştık bunu da zaten. Şu anda gördüğünüz gibi, e, bu zamana kadar sıfır nokta altmış yedi dolarlık bir birikim yapmış ve bedava bir şekilde katıldığımız bir etkinlikti arkadaşlar. Yine parçalar kısmını bu kısımda görüntüleyebiliyorsunuz. Referans kısmınızı buradan iletebiliyorsunuz ve yüzde sekizlik tavsiye ödülü de kazanabiliyorsunuz. Pazar yerine geldiğinizde burada gördüğünüz gibi yüksek N F T'ler de bulunuyor. Fakat, e, neredeyse tüm N F T'lerin günlük karı yüzde iki. Hani minimum gördüğünüz gibi yine yüzde bir buçuk gibi gelirler bulunuyor. Tabi bunların fiyatları da alacağınız N F T'ye göre değişiyor arkadaşlar. Burada günlük ödüllerini vesaire de görebiliyorsunuz. Projenin yine K Y C onaylarından ve kontrat onaylarından vesaire hepsinden geçtiğini burada bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Audit onaylarını da buradan görüntüleyebilirsiniz. Yine takım kısmını buradan detaylı olarak bizlere açıklamışlar arkadaşlar. İş modellerine baktığımızda burada gördüğünüz gibi N F T üzerinden aslında ilerliyor proje ve yüzde üçlük bir marketplace fee'leri de bulunuyor arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtelim. Tekrardan mint ekranına geldiğimizde burada beş dolar değerinde bir kasa açacağım sizlerle. Gördüğünüz gibi, e, buradan yine çıkacak ödülleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. beş dolarlık kasayı açtığınızda buradan zaten fee oranı isteyecek sizlerden ve bu fee ücretini de verdiğinizde gizemli kutunuz açılmaya başlayacak arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak hep birlikte göreceğiz. E, beş dolarlık bir mühendis N F T çıktı ve yüzde bir nokta dörtlük bir geliri bulunuyor arkadaşlar bunun. Evet arkadaşlar, az önce beş dolara mint dediğimiz N F T şu anda cüzdanımıza geldi. Gördüğünüz gibi günlük olarak yüzde bir nokta dörtlük bir gelir kazandıracak bizlere. Ek olarak burada, e, özelliklerinin de birlikte geldiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu da bize toplamda günlük olarak sıfır nokta sıfır yedi centlik bir gelir kazandıracak. Şu anda zaten çekim işlemlerini de yapabiliyorum. Mesela buradan e, claim işlemine bastığımda arkadaşlar altmış yedi centlik bir ücret var içeride. Bunu da göstermiş olalım. Yani çekim kısmının da hatasız bir şekilde çalıştığını sizlere gösterelim. Gördüğünüz gibi şu anda varlıklar kısmına direkt olarak bust olarak gelecek arkadaşlar. Evet, saniyeler içerisinde e, buradaki ödülümüzü de talep edebildik. Bu açıdan da hiçbir sıkıntı olmayan bir proje olduğunu sizlere belirtelim. Gördüğünüz gibi kutu açılımları bu şekilde yer alıyor arkadaşlar. İsteyenler buradan kutularını açabilir ve e, dileyenler de Marketplace üzerinden bu N F T'leri temin edebilir. Yine ben referans linkimi sizler için aşağıya bırakacağım ve buradan giriş yapabileceksiniz arkadaşlar. Tabi yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.